Ne oluyor abi ya? Ne oluyor lan burada?
Bir dur, dur, dur. Bu sefer de yarma, bir dur. Ya arkadaş bu kadar bak mum, bu kadar çiçek, burada şarap. Tepkin bu mu senin? Ne oluyor lan burada mı tepkin ya?
Ne abi, hırsız girdi sandım ya. Gerçi niye hırsız böyle bir şey yapsın tabii.
Ya hırsız girdi gel. Kalp hırsızı girdi. Alayım.
Bu alınır.
Alayım. Buyurun.
Başkan ne iş? Bizi mi kafalayacağım?
Ya 2 dakika bir adam ol la.
Bana bak, benimle artist artist konuşma, alırım façanı aşağı.
Şş. Nasıl ortam?
Başkan bunlar... Ne bunlar ya? Ne bileyim, evde kalmış, evlilik hayalleri kuran kız tribi. Gelmez yani, bize gelmez.
Arkadaş bir beğen lan. La senin için o kadar şey yapıyorum. Kendimi şebeğe çevirdim ya. Bir mutlu ol da yeter daha.
Ha işte benimle konuşurken böyle olacaksın ya. İçten ol, samimi ol. Böyle standart itelamasyon bir konseptlerle çıkma karşıma. Tam romantik olmak istiyorsan da ol ama ne yap? İstediğini yap, canının çektiğini yap. Bu nedir bu ya? Bu kadeh nedir ya?
Ya bir değişiklik olsun istedim ya. Sabah akşam sosisli yemekten midem ağzıma geldi ya. Ya sen bir mutlu olsana hakikaten ya.
Tam da bunlar da işte küresel romantizm ittirmeleri. Bak buradan Çin'den Peru'ya kadar git, bu böyle. Aynı romantizm hayali.
Küreseline. Artık vallahi küreseline ha. Ya bir tadını çıkar ya.
E tam çıkaralım tadını.
Heh.
Ne ya bu ne ki?
Gaz ciğeri.
Yuh. Yuh, Allah cezanı vermesin. Ben yerim bunu, yerim ben. Bu daha iyi mesela.
Afiyet olsun.
Neyse.
Yalnız var ya, o Poyraz'ın da alacağı olsun ha. Nasıl düşürdü 2 dakikada bizi birbirimize?
Yapar başkan, yapar. Adam ilişki düşmanı ya. Çekemiyor ki bize.
Şş. Bak hele aklıma ne geldi.
Hı.
Biz böyle takak yüzükleri. Çıkak karşılarına evlendik diyek. Nasıl?
Çüş.
Çüş.
Oha.
Oha. Lan. Ya evlenek diyorum ya. Allah Allah, ne sanırsın ki anana bacına sövdüm. Ne oluyor ya?
Başkan o kadar da değil yani. Tam şurada bir iki temas oldu diye sen niye beni yakıyorsun toplu kooperatiflerde ya?
Niye dedem evlenmeyek mi ya? Mutlu olmayak mı ya? Böyle sağda solda sıpa göz sıpa göz bebelerimiz gezmesin mi ya? Biz de bir yuva kurmayak mı ya?
Kurmayak. Kurmayak. Bebek zaten hiç deme bana. Bebek hiç deme. Ya bir bakar mısın ya bende bir anne olacak bir tip mi var?
Vallahi saçlar biraz falso. Onun dışında bence okey yani, olur, sıkıntı yok.
Tamam kapatıyoruz bu konuyu. Bu konuyu kapatıyoruz. Evlilik bir, bebek iki. Bitti.
Dedem yaktın bizi ya.
Sorun pek sende değil ya. Aile olayı genel bir sakat. Benim baba malum, abi zaten <laughs> malum. Sütten ağzımız yandı bir kere.
Öyle. Ya zaten haklısın bir yerde. Ben öyle bir gaza gelip o şekilde. Zaten bir baksana bana Allah aşkına. Benden baba mümkün mü yani? İşte bugün varız, yaşıyoruz. Yarın cesedimizi kim bilir hangi çöplükte bulacaklar. İşte benimki lafın çok aman boş ver. Kusura bakma.
Sen de şu kaşlarını böyle bir çatınca bir değişik oluyorsun ha. İçim gıcıklanıyor. <laughs> Dur bakalım belki bir şeyler hallederiz. Ben de böyle bir it kopuk, it kopuk. Nereye kadar? Hı? Ver bakayım bir alt temas.
Hı?
Hı?
Hı?